Sayın Kemal Irmak, Eğitim Sen Genel Başkanı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Bugün tabii bir hayli hareketli olacak gibi görünüyor.
Evet.
Ne var bugün yapılmak istenen? Yani tamam peki. Size hemen diyelim. Önce bu yasa neyi, tasarı neyi öngörüyor? Onu bir anlatır mısınız bize lütfen?
Bu tasarı 2 yıl önce bir öğretmenlik meslek kanunu ortaya konuldu. Ve bu öğretmenlik meslek kanunu gerçek anlamda eğitimcilerin hiçbir sorununu çözmemişti. İtirazlar yükseldi. Bu itirazlar yükselince yeniden bir revizyon etme ihtiyacı duydu bakanlık. Bu tabii bütün eğitim emekçilerine bir heyecan oluşturdu. Gerçekten eksikliği gördü sanırım bakanlık denildi. Ama ortaya çıkan tablo, ortaya çıkan yeni taslakta eğitim emekçilerin hiçbir sorunu, eğitim emekçilerin ekonomik özlük, demokratik sorunları orada çözüm içermiyor. Hiçbir madde yok. Eğitim emekçilerin şiddete yönelik mağduriyetleri var. Bunları çözecek hiçbir madde yok. Eğitim emekçilerinin yıpranma paylarına dair hiçbir madde yok. Eğitim emekçilerin emekli olmaları durumunda neredeyse ücretleri yarı maaşlarının altına düşüyor. Buraya dönük hiçbir şey yok. Güvenlik sorununa dair hiçbir şey yok. Okullardaki güvenlik sorununun alınmasına dair. Burada sadece Milli Eğitim Akademisi diye bir akademi oluşturuluyor. Bu akademiyle beraber aslında bir yandan eğitim fakültelerini hiçleştiren, boşa düşüren, diğer taraftan da burada eğitim alacak, 550 saat yaklaşık eğitim alacak öğretmenleri öğretmen diye atanacak. Yani eğitim fakülteleri de artık tek başına bu kanunla birlikte öğretmen kaynağı olmaktan çıkarılıyor. Herhangi bir 4 yıllık lisans bitirmiş bir kişi eğitim akademisine gelip orada 550 saat eğitim aldıktan sonra öğretmen olabilecek ama öncesinden KPSS'ydi.
Şimdi sebep ne? Yani zaten fakülte dediğimiz bir şey var. Ya 4 yıl boyunca okuyacak. Zaten nasıl öğrenmesi, nasıl öğretmesi gerektiği, nasıl eğitmesi gerektiğini öğretecekler.
Burada
Niye buna? Yani gerekçeleri ne? Veya sizce asıl niyet ne?
asıl niyet Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli diye ortaya konulan maarif modelini burada hayata geçirecek öğretmenleri, yani kendi öğretmenlerini kadro.
Ha burada o zaman korsan okul kuruyorlar.
Tabii.
Evet.
Mesela biz burada bu eğitim fakültelerini böyle hiçleştiriyorsunuz, tekrar KPSS'ye sokuyorsunuz.
Evet.
Böyle bir Akademi kuruyorsunuz. Peki bu akademide kimler görev alacak, kimler iş yapacak, kimler eğitim verecek dediğimizde eğitim fakültelerindeki öğretmenlerin, hocaların burada ders vereceğini söyleniyor. Madem eğitim fakültelerindeki hocalar ders verecekse neden tekrar böyle bir akademiye ihtiyaç var denildiğinde bunların cevabı yok. Onlar cevap vermiyor ama biz şunu biliyoruz. Orada eğitim emekçilerinin dört başlıkta eğitim görecekleri ifade ediliyor. Bu başlıklardan bir tanesi işte maneviyatı öğrenmek ve öğretmek. Biz başından beri Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin içeriğinde de burada da eğitimde bir dinselleştirme ve gericileştirme programı var. Ve bunu puzzle'ın eksik kalan parçalarını bu tür yasa ve ataklarla onu tamamlamaya çalışıyorlar. Buradaki bütün murat ve dert budur. Yani güvenlik soruşturması yapıyorlar, arşiv araştırması yapıyorlar, mülakat yapıyorlar. Ama sanıyoruz bunlar çok yeterli kalmıyor ki burada eğitim emekçilerini tanıyacaklar. Kimlerin onlara yakın, kimlerin bu Türkiye Yüzyılı Maarif modelini biat ederek hiç ses çıkarmadan hayata geçirebilecek kadrolar oluşturma çabası içindeler. Yoksa bir öğretmenlik meslek kanununda öğretmenlerin neden temel sorunları olmaz? Buna neden ya da öğretmenlik meslek kanunu denir? Bu öğretmenlik meslek kanunu değil. Öğretmenlerin hiçbir sorunu ya da eğitim emekçilerinin hiçbir talebini içermeyen bir meslek kanunu öğretmenlik meslek kanunu olarak adlandırılamaz. Orada eğitimciler için sadece bir şey vardı. Bu baş öğretmen, uzman öğretmen meselesi. Bunda birçok eğitim emekçisinin bir beklentisi vardı. Bizim yoktu. Biz çünkü eğitimciler arasında bir apoletleşme, bir unvanlaşma meselesini doğru bulmuyoruz. Çünkü burası üniversite değil. Burada herkes aynı işi yapıyor. Uzmanlaştığı zaman farklı bir iş, farklı bir tez, farklı bir alan çalışması yapmıyor. Burada sınavı kaldıracaklarına dair bir şey var ama yetmeyecek. Tekrar uzman ve baş öğretmen olmak isteyenler de eğitim akademisinden geçecekler.
Evet.
Yani uzman ve baş öğretmenin kim olacağına da o akademide aldıkları eğitim oradaki hocaların takdiri sonucunda karar verilmiş olacak.
Hı hı. Peki, ya siz tabii bunlara itiraz ediyorsunuz ve bir eylemsellik içindesiniz.
Elbette ki. Hı hı.
Sizle beraber başka sendikalar da var anladığım kadarıyla.
Evet.
Yani nasıl bir mücadele veriliyor? Bu arada hani şeyleri de katarak bir anlatırsanız bugünlerde tam olarak yani bu eğitim alanında ne oluyor, ne bitiyor? Yani özel öğretmenler 40 günden fazladır işte özel sektör öğretmenleri hani bir eylem içindeler.
Evet.
Öğretmenler istediklerini alabilmiş değiller. Zaten geçinemiyorlar. Bir de üstüne işte bu şey geliyor. Yani biraz daha işte siz fakülteniz yetmez. 2 sene ne kadar daha okuyacaklar üstüne?
550 saat orada daha önde.
Ne kadar yapıyor bu mesela, kaç gün yapıyor?
Bunu 4 dönem olarak yapacaklar sanıyorum, bir yıl.
Bir yıl. Bir yıl daha okuyacaklar üstüne falan filan.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani bütün bunlar yani ne oluyor tam bu hareketlilik? Bunu bir anlatır mısınız?
Şimdi özel sektör öğretmenleri evet 43 ya da 44. gün olması lazım. Oradalar, parktalar. Çok ciddi mücadele veriyorlar. Onların çok daha temel problemleri var. Asgari ücretin altında asgari ücrete çalışıyorlar. Onlar için bugün saat 10'da komisyonda bir toplantı yapılacağını, komisyon başkanı bunu bir özel olarak gündeme alacaklarını söylediler. Umuyoruz ve diliyoruz ki bugüne kadar onlara verilen bu sözlerden vazgeçilmemiş olsun. Çünkü o alanda çok ciddi sayıda eğitim emekçisi çalışıyor. Yaklaşık 200 bin eğitim emekçisi, öğretmen arkadaşımız çalışıyor. Ama genel olarak eğitimde ne oluyor dersek, eğitim şu anda Türkiye'nin bir numaralı gündemi. Yani özellikle Yusuf Tekin geldikten sonra hiç gündemden düşmedi. Yeni müfredatla, onun yapılış biçimiyle bizlerden gizlenerek burada şu yapılmak isteniyor. Yeni bir nesil, yeni bir kuşak oluşturmaya çalışıyorlar. Aslında bunu peyderpey de yaptılar. Bugün çok itiraz etmeyen, her şeyi kabul eden belli bir eğitimci kitlesi de belli bir kuşak da oluşturdular ama yeterli olmuyor. Bunlar hakikaten kendi haklarını bilmeyen, kendi haklarına ve geleceğine sahip çıkamayan, hiçbir şeye itiraz etmeyen bir nesil, bir gelecek, bir kuşak ve bunun üzerinden iktidarlarını daim kılmak istiyorlar. Bizim bütün okumalarımız bu. Oysa dünyada eğitim şöyle bir noktaya gidiyor. İnsanlar yapay zekayla uğraşıyorlar. İnsanlar biyoloji mühendisliğiyle uğraşıyorlar. İnsanlar bu fiber alandaki birçok alanla uğraşıyorlar ve buraya dair eğitimini yönlendiriyorlar. Biz sürekli bir ortaçağ medrese eğitimi, ortaçağdan kalan kilise eğitimi, oraya doğru bir yöneliş var. Elbette ki bu topraklarda aydınlanmadan, laiklikten, ülkemizi gelecekte diğer ülkelerle yarışabilecek bir teknolojik yapı içerisinde eğitimin donanmasını isteyen bizler ise buna ciddi bir itiraz gösteriyoruz. Mesele bundan ibaret. Aslında aydınlanmadan, laik ve bilimsel dünyadan yana olanlarla karanlığa, ortaçağ karanlığına Türkiye'yi çekmek isteyenler arasında bir mücadele ve eğitim de bunun en önemli mihenk noktası şu anda.
Evet. Yani bir değişime, ya dünyadaki değişime, dünyadaki gelişime bir direnç gösteriyor bu Adalet ve Kalkınma Partisi. Ya bu ortaçağ hani zihniyeti dediğiniz. Çünkü böyle bir değişim olursa iktidarlarını kaybedecekler. Bunu çok iyi biliyorlar. Yani halkın kendilerini reddedeceğini çok iyi biliyorlar ve bunu oturtmaya çalışıyorlar.
Evet.
Yani hala bunu daha da güçlendirmeye çalışıyorlar her uygulamayla.
Evet.
Peki yani şunu da gördük biz yıllar içerisinde. Ta işte Özal'dan bu yana işte bu Milli Eğitim Bakanları ile ilgili olarak sürekli hani bir takım şeyler anlatılır, eleştiriler yapılır. Ve o zamandan bu yana Milli Eğitim Bakanlığı birçok kez gerici bir takım uygulamalara, düşüncelere sahne oldu. Öyle değil mi?
Evet. Evet.
Yani bu Yusuf Tekin yeni icat değil yani. Yusuf Tekin'den öncesi çok mu iyiydi sanki?
Kesinlikle.
Daha önceki bakanlara baktığımız zaman onlar da aynı zihniyette olan insanlardı.
Değildi.
Yusuf Tekin biraz daha teknik düşünüp biraz daha ileri gitmiş olabilir. Ama bu süreç hep sürüyor. Yani bu 12 Eylül faşist darbesi sonrasında. Bugüne kadar ama hep istediklerini de hayata geçirdiler. Yani bunun için ne diyeceksiniz?
Ya bu şimdi 1990'lı yılların başında Türkiye bir takım anlaşmaların altına imza attı. Bu çok taraflı yatırım anlaşmaları ve kamu hizmetlerinin aynı zamanda özelleştirilmesi meselesi. Kamu hizmetlerinin rahatlıkla özelleştirilmesi için özellikle kamusal alanda sağlık ve eğitim hizmetlerinin de rahatlıkla özelleştirilebilmesi için söylenenin ve yapılanın her şeyin doğru olduğuna inanan insanlar yarattılar, yaratıyorlar. 12 Eylül'le birlikte başladı. Bugün Türkiye'de gerçekten yaşanan her türlü olumsuzluğun altında 12 Eylül o faşist diktatörlüğün bu topraklara ektiği tohumlar ama bunun da bir de gönüllü olarak sürdürücüsü olan iktidarlar peş peşe geldi. ANAP bunun en önemli halkalarından birisiydi. Fakat AKP yarım kalan eksikleri tamamen yerine getirmek, hem eğitimi piyasalaştırmak, sağlığı piyasalaştırmak, bunu yaparken dünyanın her yerinde geleceğe sahip çıkan, sorunlara sahip çıkan, olup biteni eleştirel bir akılla tahlil etmeye, analiz etmeye çalışan kuşaklar buna izin vermediği için 12 Eylül öyle geldi. O 24 Ocak kararlarını hayata geçirmek için.
Hı hı.
Yoksa bir sağ sol çatışması bahaneydi aslında o günlerde. Bugün de bütün bunlara...
Ya böyle bir şey yoktu. Sağa sola saldırıyordu işte. Ne sağ sol çatışması?
Evet, tabii tabii.
Dümdüz ya, öyle söylemek lazım.
Evet, solun savunması vardı, sağda saldırıyordu.
Evet. Sağında saldırısı vardı. Evet.
Bütün bunları hayata geçirmek için nasıl o günkü ortamda ciddi bir muhalefet vardı ama bugün oluşabilecek ve gelecekte bu tür muhalefet odaklarının önünü de kesmek için biatçı, söylenen her şeye, piyasa kurallarına uyan, piyasanın oluşturmuş olduğu düzene itiraz etmeyen, Alttakilere han hamam, üsttekilere han hamam, alttakilere din iman mantığını yerleştirerek bu oligarşik, gerici, faşist düzeni sürdürme iddiası var. Bütün bunların arkasında yatan mesele bundan ibaret. Bugün de yapılmak istenen bu ama çok ciddi bir aslında direnç de var. Bugün belki orada iki sendika, üç sendika buna itiraz ediyor gibi görünüyor ama diğer sendikaların tabanları da bundan rahatsız. Fakat şöyle bir şey var.
Tam onu soracaktım işte size. Yani bir hareket var gibi. Yani bu ne kadar mesela hani o küçük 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 o arklar büyük böyle bir ırmak oluşturacak mı yani? Onu soruyorum size aslında.
Mutlaka oluşturacak. Çünkü bu en son çıkarılmak istenilen meslek kanunun kimseye, bir eğitimciye bir faydası yok ki. Burada başka bir şey yatıyor. Ya da müfredat, yeni müfredat eğitimin, eğitim emekçilerinin Türkiye'deki eğitim krizinin önünü çıkaracak doneler taşımıyor ki. Şimdi biz şunu biliyoruz, diğer sendikaların da tabanından kendi sendikalarına büyük bir basınç var. Neden siz buna itiraz etmiyorsunuz? Ama şöyle de bir realite var. Türkiye'de bir yandaş sendika var. Zaten bu komisyonda, öğretmenlik meslek komisyonunda konuşulurken açığa çıktı, kayıtlara geçen çok ilginç diyaloglar gelişti orada. Bütün bu süreci birlikte ördükleri sendikalar var. Onlar da sermayenin, düzenin, bu dinci gerici iktidarın dümenine su taşıyan sendikalar. Ama tabanlarının çoğunun böyle düşünmediğini biliyoruz. Zamanla biz de bunun büyüyeceğini düşünüyoruz.
Evet. Yani bunların tabanları öyle düşünmüyor. Siz de öyle düşünmüyorsunuz. Ama yeterince bir tepki yok gibi geliyor bana.
Yani tepkinin çok güçlü henüz olmadığını söylüyorum.
Ne yapacaksınız? Mesela bugün ne yapacaksınız? Çıkacak bu yasa önümüzdeki günlerde.
Ya bugüne kadar birçok yasa çıktı. Eğer bugün de çoğunluk ve parmak demokrasisi, biz ona burjuva demokrasi diyoruz. O temelde bu yasa çıkarsa bütün itirazlara rağmen, muhalefetin itirazlarına rağmen, bizim itirazlarımıza rağmen hiçbir şeyin sonu değil. Bu mücadele devam ediyor ama şunun bilinmesini isteriz. Hani bu itirazlar olmasa, bizim itirazlarımız olmasa, parlamentodaki muhalefetin itirazları olmasa bugün belki de gerçekten çok açıktan net bir şer'i düzene bile geçmiş olabilirdik. O yüzden belki bu itirazlarla atılan bazı adımların önünü kesemeyebiliriz. Fakat bunların da bu kadar cüretkar davranamayacağının, karşısında öyle ya da böyle buna itiraz eden, muhalefet eden birilerinin olduğunu, o yüzden şöyle de uyanık davranıyorlar aslında. Bunu eğitim alanında yaptılar. Böyle peyderpey ufak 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 adımlarla yaptılar. Burada temel mesele şu Musa Bey.
Parlamentoda görev alan ana muhalefet, muhalefetin aslında bu ufak ufak laik eğitim, laik ve demokratik yaşam alanında açtıkları gedikleri onlar da zamanında ciddi bir şekilde göremediklerini düşünüyorum. Bugün görüyorlar. Bazı şeyler için bazı fırsatlar kaçırıldı ama hiçbir şey için henüz çok geç sayılmaz. Çünkü yapılan bütün anketler Türkiye halkının laik ve demokratik yaşamdan yana olduğunu, %70'inin, 80'inin, 85'inin, ama burada iktidarın oldukça elinde olanaklar var, basın yayın kuruluşları var. Uzun süredir kendilerine uygun bir profil oluşturdular. Bu profilin değişmesi bir zaman alacak. Ama biz umutluyuz. Yakın gelecekte dünya başka bir yere gidiyor. Artık bu teknoloji çağındayız. Haber alma alanları çok fazla yaygın. Aslında onlar da istedikleri sonuca henüz ulaşamadıklarını zaman zaman yaptıkları açıklamalarla itiraf ediyorlar. Biz de o sonuca ulaşmamaları noktasında bir barikatız, bir direnç gösteriyoruz. Bugün de saat 2'de bakanlık önünde toplanarak bütün giriş çıkışların yapıldığı Dikmen kapısında olacağız. Orada açıklamalarımızı, sözümüzü, itirazımızı biz dışarıdan ana muhalefet ve diğer muhalefet partileri de içeriden söyleyecekler.
Hı hı. Evet. Peki şimdi bundan sonra da galiba bu eylem planınız var mı? Yani bundan sonrası için. Ya etkin bir biçimde hani böyle böyle düşünüyoruz. Bugünü tabii tekrar soracağım size ayrıca, yani bir şey yapmak lazım, duyurusunu yapmak lazım.
Evet.
Bundan sonrası için nasıl bir mücadele planınız var?
Şimdi bugün, yarın, bugün bizim şubelerden arkadaşlarımız gelecek. Muhtemelen 2 ya da 3 gün devam edecek bu yasa görüşmesi ve biz artık tamamen gece gündüz bütün kitlemizle orada olacağız. Bütün bunlara rağmen geçebilir mi? Geçebilir yasa. Onun ardından bizim kısa sürede çok fazla yapabileceğimiz bir şey yok ama muhalefetin bunu çünkü anayasaya aykırılık teşkil eden birçok yanı var. Siyasi partiler anayasaya götürebiliyor, biz götüremiyoruz. Anayasaya götürülecek bu kanun. Ama Anayasa Mahkemesi de buna herhangi bir itirazda bulunmazsa ki bazen bulunuyor. Anayasa Mahkemesi'nin de ihlal kararları yok sayılabiliyor, inatla devam ettirilebiliyor. Türkiye'deki toplumsal muhalefetin bir bütün olarak ciddi bir şekilde bu iktidarın özellikle eğitim alanından yeni bir kuşak, yeni bir gelecek Gerici ve biatçı bir kuşak oluşturma hamlelerine toplumsal muhalefetin büyük bir itiraz etmesi gerekiyor. Bizim çağrımız bugüne kadar hep böyle oldu aslında. Eğitim emekçileri durumun çok fazla yakıcı olarak farkındalar ama toplum çok farkında değil bunun. Biz de toplumun bu konuda farkında olabilmesi için geçen müfredatla ilgili bir müfredatı geri çekin platformu oluşturduk. Çok geniş bir platform. Bu yaz döneminde bu platformun çalışmaları olacak. Okulların açılmasıyla birlikte buna itiraz toplum tarafından verilmesi noktasında muhakkak iktidar da bir yerden sonra artık bu inatlaşmaktan vazgeçecektir diye düşünüyoruz.
Evet. Tamam. Bugünü isterseniz son olarak konuşalım.
Evet.
Bugün şimdi Ankara hareketli.
Evet.
Kimlerin eylemi var? Yani sadece sizin değil. Hani kimlerin eylemi var? Ne yapacaksınız? Ne düşünüyorsunuz?
Eğitim emekçilerinin eylemi var. Biz ve Eğitim İş, özel sektör öğretmenleri bugün eylemlilik içinde olacaklar.
Evet.
Saat 10'da özel sektör öğretmenlerinin taban maaş talebiyle ilgili komisyonun tekrar görüşmesi var. Eğer o görüşmeden bir şey çıkmazsa onların canı çok daha fazla yanıyor. Hakikaten kölelik düzeninde çalıştırılıyorlar. Onların bizim Eğitim İş ilk meclise yürüyerek oradan mesajını vermeye çalışıyor. Biz de bu görüşmelerin yapıldığı, kanun taslağının görüşüleceği meclis önünde kendi taleplerimizi orada bir kez daha ifade edeceğiz. Tabii bu konuda güvenlik kuvvetlerinin de kendince bazı itirazları var ama önemli olan memleketin geleceği.
Kendilerince itirazları ne?
Yani işte
Ya güvenlik güçleri itiraz mı ediyor sadece? Ne kadar yumuşak anlatıyorsunuz öyle.
yani şunu yapıyorlar.
<laughs> Ya güvenlik güçlerinin itirazları. <laughs>
Ne aslında hep şu oluyor.
Ne itirazı olabilir Allah aşkına? Neye itiraz yapıyorlar ya?
<laughs> Şunu ifade edelim. Güvenlik güçleri önümüze dikilen barikat ama arkasında buna talimat verenler var.
Evet.
Kim var? Valilik var. Valiler artık kimin valisi? AKP'nin valisi. Bir bütün olarak bu konuda onlar da bu bizim eylemliklerimizi pasifize etmek, önüne geçmek için çaba içinde olacaklarını düşünüyoruz ama biz de bu konuda kararlıyız. Ne olursa olsun biz o meclisin önüne gideceğiz.
İtirazları reddediyorsunuz yani.
Kabul etmeyeceğiz elbette ki.
Ha, kabul etmiyorsunuz.
Ne itirazları ne de bizim önümüze koyulacak barikatları, o barikatları biz geçeceğiz. Meclisin önüne gideceğiz. Oradan gün boyu biz de taleplerimizi içeriye doğru ileteceğiz ve açıklamamız olacak. Sadece bugüne dair bu değil, bugüne kadar AKP iktidarının eğitim alanında yaptığı ve birçok suç içeren birçok maddesini orada tek tek okuyarak suçlu olduklarını ve tarih önünde hesap vereceklerini bizzat meclisin önünde mesajını vermiş olacağız.
Evet.
Peki bugün için size ve daha sonrası için elbette başarılar diliyoruz. Yani sizin bu verdiğiniz tabii bu şey, hani bu çaba gerçekten çok değerli. Yani bütün bu şey içerisinde insanlar bir de çok da farkında değil ne olup bittiğinin. Yani belki meslek içindekiler bunu biliyorlar ama kamuoyu, öğretmen ne yaşıyor, ne istiyor, siz ne istiyorsunuz, neyin çabası içerisindesiniz, bunu çok da anlamıyorlar. Ya burada tabii gazetelerin de hani çok büyük önemi var. Ya basının çok büyük önemi var. Sadece gazetelerin değil.
Elbette.
Mesela bugün Evrensel'de işte bir haber var. Yani konuyla ilgili ÖMK Meclisi öğretmen sokakta başlığıyla verilmiş. Bu tabii birçok yerde haber bile olmuyor. İnsanlar bunun farkında değiller. Bu yüzden gerçekten çok değerli hani bu çabalarınız. Bu anlamda da belki bir şeyler söylemek istersiniz. Yani insanlara ulaşabilmesi bakımından, yani bir mesaj olarak.
Elbette. Ya şimdi başından da söyledik ya, bugünkü kötülüklerin birçoğu 12 Eylül'le birlikte atıldı. AKP iktidarı da bunu o kadar fırsata çevirip gollerini atıyor ki. Şimdi ciddi bir tüketim toplumu. Özellikle bilgilenmek bakımından da çok ciddi bir tüketim. Yani sosyal medyaya bakıp bir iki cümle öğretmen sokakta, ÖMK meclisi ama niye öğretmenler itiraz ediyor diye bizim sonuçta çocuklarımız bu okullara gidiyor. Herkesin eğitimle ilgili doğrudan kesişen mutlaka bir yanı var. Herkesin çocuğu okula gidiyor, orada etkileniyor. O okullarda eğitim oldukça niteliksiz hale gelmiş. İnsanlar parası olan özel sektöre çocuklarını gönderiyorlar. Gerçi bunlar hepsi bir projenin bir parçası, ayrı bir şey. Buradan bizim tüm kamuoyuna şunu ifade etmek isteriz. Bugün müfredatla birlikte biz öğretmenlik meslek kanunu tek başına değerlendirmiyoruz. Çok net bir şekilde personel rejim yasası uzun zamandan beri gündemdeydi, yaklaşık 15 yıldır. Bu personel rejim yasasını halka halka hayata geçiriyorlar. Burada personeli ve tüm çalışanları devletin her söylediğine, bakanlığın her söylediğine, yaptığına itiraz etmeyen ama bunu özellikle eğitimciler için yapmış olmaları çok büyük bir kaos. Oysa öğretmen modeldir. Öğretmen bilimi anlatmalı, geleceği anlatmalı, çocuklara önemli hedefler gösterebilmeli, dünyayla içinde yaşadığımız çağla yarışabilecek, kendilerini burada en doğru yere konumlandırabilecek bu anlamda bir Rol model olan öğretmeni bile iktidara, iktidarın söylediklerine biat etmeye, çocukları da rol model, onlara da rol model olmaktan çıkaran bir robota dönüştürmek istiyorlar. Bizim itirazlarımız burada bu. Müfredattan ayrı düşünmüyoruz dedik. Biz bu şeyi, bu müfredatla birlikte de bilimi akademiden, okullardan kapı dışarı etmeye çalışan, her şeyi bir kutsal üzerinden tanımlamaya, anlamlandırmaya çalışan, yani dinci, muhafazakar, gerici bir toplum oluşturmaya çalışıyorlar. Biz kamuoyuna çağrımız şu olabilir: çocuklarınızı bu tehlikeye, bu tehlikeli gidiş karşısında bir tutum almaya, buna itiraz etmeye çağırıyoruz. Biz bugün saat 2'de Milli Eğitim Bakanlığı'nın önündeyiz. Oradan meclise yürüyeceğiz. Halkımızı da yanımızda elbette ki çocuklarını bu okula gönderen ve bu örgütlü kötülükten etkilenen halkın çocukları da bundan etkilenecektir. Biz onları da yanımızda görmek istiyoruz elbette.
Evet. Peki Sayın Kemal Irmak, çok çok teşekkürler bilgi ve değerlendirmeler için. Eğitim Sen Genel Başkanı Kemal Irmak bizlerle birlikteydi sevgili izleyiciler.
Ben teşekkür ederim.
Hem bugün tabii yapılacak olanları hem de bundan sonrasında nasıl bir strateji içinde hareket edeceklerini anlattı. Aynı zamanda bu tasarıyla ilgili olarak da bilgi aktardı. Bir kere daha teşekkür ederim kendisine. Kolaylıklar diliyoruz.
Size
Evet.